Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul'da, Borsa İstanbul düştü, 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 düştü. Son anda öğleden sonra güzel bir tepki verdi. Pek çok arkadaş Selçuk Bey buralar dip midir, değil midir onu soruluyor. Arkadaşlar Borsa İstanbul'da kimse dibi bilemez, zirveyi de bilemez. Sadece mantık çerçevesinde bir noktada girersiniz. Yani piyasa değeri, defter değeri 20 olan şirkete gidip yatırım yapmazsınız. Piyasa değeri, defter değeri 0.90 olmuş, 0.95 olmuş. Bu şirkete gider yatırım yaparsınız. Önü de iyidir, açıktır, yatırım yapıyordur. Burada bu 0.95, 0.90 olamaz mı? Olabilir. 0.90, 0.85 olamaz mı? Olabilir. 0.85, 0.80 olamaz mı? Olabilir. 0.80, 0.70 olabilir değil mi? Şişe mesela bakıyoruz. Şişeye arkadaşlar 0.70'leri oldu. 0.70'ler göründü. Son 10 yılın en düşük piyasa değeri, defter değerini getirdi, gösterdi. Peki 0.90'dayken pahalı mıydı? Hayır. 0.80'deyken pahalı mıydı? Hayır. 0.70'deyken pahalı mıydı? Hayır. 0.60 olamaz mı? Ya arkadaş bunu 0.70'e getiren güç 0.60'a da getirebilir piyasa değeri, defter değeri. Ancak bu 2 olduğu zaman, 2.5 olduğu zaman pahalıdır. İşte oralarda 1.9'dan, 1.8'den, 1.5'tan siz maliyet açmayacaksınız. Mantıklı işler yapacaksınız. Ha ben nerede açtım? 0.82'lerde, 0.81'lerde maliyet açtım. Ne oldu? 0.70'lere geldi. Arkadaş sen bilmiyor musun? Nereden bileceksin? Kimse kimsenin ne o tahtacının, o sermaye gücünün. Bugün borsaya baktığımızda baksanız arkadaşlar 78 milyar 346 milyon 537 bin 956 TL'lik işlem yapılmış. 80 milyar TL'lik işlem. 80 milyar TL'lik işlemde yönün ne olacağını nereden bileceksiniz? Ne oldu borsa? 8850'ye kadar çektiler. 8850'den sonra 9109'a yukarıya gitti. Nereden kapattı? 9109'da <laughs> kapattı. Bugün ben bir tweet attım. Dansöz gibi oynatıyorlar Borsa İstanbul'u. Kıvırtıyor. O yüzden arkadaşlar siz şunu karar vermeniz lazım. Gerçekten trade eden insanlar için de zor bir durum. Bence belli bir noktadan sizin aklınıza yatan bir şirket. Bu Vestel olabilir, Kordsa olabilir, Şişe olabilir, EREĞLİ olabilir, Sabancı Holding olabilir, Koç Holding olabilir, Otokar olabilir, Türk Traktör olabilir, Ford, önemli değil, herhangi bir şirket. Kaliteli, güzel bir şirket. Çünkü dünya böyle 1-2 günlük bir dünya değil. Önümüzde işte 30 yıllar, 10 yıllar, 20 yıllar var. Bunlar da çocuklarımız da var. Bunlardan biriktirip arkadaşlar bir noktada, hani bazen diyeceksiniz ki borsada iş olmaz.
O psikolojiyi bize sağladılar. Yani birçok insan ortalamaya geldiği zaman ortalamasında bırakıp gidip çekip gidecek çok insan sayısı var. Maalesef borsanın her zaman da bu psikolojisi, yatırım psikolojisi de her zaman işe yaradı. İşte bu yabancı, diyoruz ya biz finans sohbeti kurarken yerli sermayenin 1 TL'sini dahi yabancı sermaye kaptırmamak amacı. Bizler burada güçlü bir psikoloji sergilememiz lazım. Çünkü öngörmek çok zor. Dibi de bulamıyoruz, zirveyi de bulamıyoruz, tepeyi de bulamıyoruz. O zaman şirketini araştıracaksın. Şirketinin faaliyet raporlarını okuyacaksın. Yatırımlarına bakacaksın. Ve ben dedim ki bundan sonra 2 yıl daha ben bu noktadan sonra vermem. Bazı arkadaşlar diyor ki daha mı düşük bir fiyat bekliyorsun? Hayır arkadaşlar. Şimdi normalde bir şirketin değeri 10 liradır. Tamam mı? 10 liradır diyelim. 10, yani 2 yıl beklemenin amacı şu. Siz 10 lira olduğu zaman 7 liraya geldiği zaman %30 değerinin altında düşmüştür. %30. Siz %30 o haberlerde çok konuyu da açıyor varsın, bugün biraz uzun olsun. %30 düştüğünü düşünün. %7. Yani 7 lira, 10 liralık şirketi orada alırsınız. İşte arkadaş %30 düşmüş dersiniz. Belki 7 liradan 6.90, 6.80'i veya 6.50'yi sineye çekersiniz. 6.50'yi sineye çekersiniz. Ve ondan sonra o hisse oradan 6,5 liralardan 11 liralar, yani zirve 10'du ya, 11 liralardan 11,5 lira olduğu zaman verir hisseyi, karınızı da koyar geçer gidersiniz. Çünkü niye? Maliyetiniz 7 liradır. Fakat şu an borsanın değeri 10 liraysa ve borsa 7 lirada biz maliyet açmışsak borsa 6,5 lira oldu. 6,5'tan 6 oldu. 6'dan 5,5 oldu. 5,5'tan 5 oldu. 5'ten 4,5 oldu. Ya normalde bu aslında 7 liranın altına inmemiz gerekiyor. 4,5 liraya gösterdi. 4,5 liraya bana gösterdiysen zaten gösterilecek bir şey kalmamış. Yani gösterilmeyecek bir şey kalmamış. Her şeyi göstermişsin. Açmış bana her şeyi göstermişsin. 4,5 liraya getirmişsin. Bu noktada ben artık kesinlikle uzun vadeci oluyorum. Çünkü niye? Arkadaş 10 liralık bir değer 7 liraya düşmüşse orada alırsın ama sen bana getiriyorsun 4,5 liraya gösteriyorsun. Ha bundan sonra artık 7 lirada ben niye satayım ki? 4,5'u göstermişsin. Yiyorsa bir daha göster. Ben ne yapayım yani? İşte o yüzden dedim. 2 yıl <laughs> bu noktadan sonra palaya bir lot yok. Peki bu cesareti nereden alıyorum ben? Çünkü yatırım yapmış olduğum şirketlerime güveniyorum. Bilançolarına güveniyorum. TL'den daha çok güveniyorum. Bakın TL kağıt para var ya. TL kağıt paradan şirketlerime daha çok güveniyorum. İşte bu noktada onların yapmış olduğu yatırımlara ve ileri onların bu enflasyonu ve döviz getirisini yenebileceğime inanıyorum. Sen bana 4,5 liraya göstermişsin. Benim 6 lirada param bitmiş. 5,5'u göstermişsin, 5'i göstermişsin. Ben sana bundan sonra çok affedersiniz nah veririm bu malı.
Nah veririm. Diyorum ya 7 liradan dönmüş olsa 7 liradan almışım 11 lirada veririm. Ama 11 lira olduğu zaman gene vermem. 4,5 görmüşüm ben. Bundan daha kötü ne olabilir? Yani bu Anadolu'da bir laf vardır ya. Ölmüş eşek kurttan ne korkacak? Ölmüş eşek kurttan korkar mı? Korkmaz. Ölmüş hayvan. Ya bir tane kurt yemiş ya iki tane kurt yemiş. Ya bacağını yemişler, ya gövdesini yemişler, ya kafasını yemişler. Ölmüş. Bu da onun gibi. Öldürdü adam, öldürdü. Borsayı öldürdü. Ne yapacağım ben? Şimdi TL mi alayım? TL'ye mi geçeyim? %50 enflasyon olan TL'ye mi alayım? Efendim faizler daha iyi. Al o zaman faizi. Faiz alacaksan 3 ay önceden alacaktın arkadaş. İşte haberlerde düştü faizle ilgili. Onlara da bakalım. O yüzden arkadaşlar 2 yıldır borsadayım demek borsanın daha da düşeceği anlamına değil, bize gösterilebilecek her şeyi gösterdiklerinden dolayı artık bu noktadan sonra bundan bir kötüsü şuradan işte 30. kattan aşağıya atlamak kalıyor. Şimdi mevsim etkilerinden arındırılmış enflasyon %2.85 geldi. Bence yüksek geldi arkadaşlar. Enflasyon yüksek. Havadisler iyi değil. Bakın <laughs> havadisler iyi değil. Bizim Borsa İstanbul ne yapıyor? Borsa İstanbul 2,37 yukarıya gidiyor Borsa İstanbul. Ama havadisler iyi değil. Mevsim etkilerinden arındırılmış enflasyon 2.85. Oysa 2.2 veya altında bekleniyordu. Biz eğer enflasyonla mücadele ediyorsak bizim 1,5'un altında enflasyon maksimum 1,5 olması lazım. O da 1 ya da 2 ay. Onun dışında enflasyon verilerinin 0.80, %1, 0.60 falan gelmesi lazım. Hala yüksek geliyor arkadaşlar. Şimdi Amerika'dan kötü haber geldi arkadaşlar. Ama borsa 2.37 yukarıda. Neyi fiyatlıyor? Vallahi bilmiyorum neyi fiyatlıyor. Düşmesi lazımdı borsanın. Bugün borsanın düşmesi lazım şu mevsim etkilerinden arınmış enflasyon verisi gelince TÜİK'ten. Amerika'da tarım dışı istihdam 150 bin bekleniyordu. 254 bin geldi. Amerika'da ekonomi hala çok hızlı diyor tarım dışı istihdam verisi. Bizim Kasım ayında ne diyorduk? Amerika'da 50 bips faiz indireceğiz diyorduk. 50 bips faiz indireceğiz diyorduk. Benim şu an düşüncem 25 bips'e düştü. Fed 25 bips indirir. Çünkü niye? 254 bin kişi işe girmişse ekonomi hala çok sıcak demektir. Powell bu veriyi gördükten sonra kesinlikle 25'ten 1 gram hatta pas bile geçme ihtimali var. Pas geçeceğini sanmıyorum da 25 bips indirecektir. 50 bitti. Ben de 50 bekliyordum. Kasım'da bu veri bitti. Amerikan ekonomisi için iyi bir veri. Fakat global borsa ve global yatırımcılar için kötü bir veri. Bu kötü bir veri. Borsa bakıyoruz 2.37 yukarıda. Borsanın şu makroekonomik havadislerle hiçbir alakası yok. Aslında doğruyu fiyatlayacak. Eninde sonunda doğruyu fiyatlayacak. Bunun yaptığı dansözlük. Başka bir şey de söyleyeyim de söyleyemiyorum ekranda. Burada çoluk çocuk, kadın, kız herkes izliyor.
Bu terbiyesizlik, fiyatlayacaklar bunları. Şimdi bunları zaten, bu olumsuzları zaten fiyatladılar olumlu haber içerisinde. Yani ters yapıyor. Olumluyken olumlu haberler gelince fiyatı dibe vuruyor, olumsuzken yukarı gidiyor. Amaç sizi maymun etmek. Küçük yatırımcıyı çileden çıkartmak. Bu yüksek enflasyonist ortamda. TL'nin değeri carry trade ile 30 milyar doları zorluyor. TL son 3 yılın en değerli zamanında arkadaşlar. Yani 12-36 aylık gerçekten değerli. Efendim enflasyon şöyle şuradan şuraya, şey, dolar buradan buraya gidiyor daha ne? Arkadaşlar o iş öyle değil. Gerçekten son 3 yılın en değerli yerinde. Çünkü carry trade 30 milyar. Carry trade nedir? Sizin benim gibi küçük yatırımcılar Japonya'da, Singapur'da, Malezya'da, Avustralya'da, Amerika'da, Almanya'da Euro diyor ki Türkiye'de faizler çok yüksek. Getiriyorlar Euro'yu burada bozduruyorlar bireysel hesaplarda. Faiz alıyorlar. İşte çıkarken ben 100 bin euro getireyim diyor. Çıkarken işte 100 faiz de alayım 120 bin euro yapayım diyor. Çok aşırı derecede ucuz. İşte bu adamlar çıkarsa bu carry trade yapan adamlar 30 milyar dolar getirmiş ve faizden 33 milyar dolar yapmışsa veya 35 milyar dolar yapmışsa bu parayı, bunu söylemek istemiyorum ama söyleyeyim. Bu adamlara bu 35 milyar doları fırsatı vermeden doları biraz yukarıya doğru hareket ettirmeniz lazım ki bu adamlar çıkıp gitmesin. Çünkü bu kurdan 30-35 milyar dolar ediyorsa paraları kur biraz yükselince tekrar 30 milyar dolara düşer. Bu da biraz para yönetiminin, para politikasının yapması gereken işlerdir. Merkez Bankası ile Maliye Bakanlığı'nın bu carry trade'e dikkat etmesi lazım. Öyle hemen kısa vadede vurkaçı yaptırmamak gerekiyor ama onlar artık şablonları var, projeksiyonları var. Onlar daha iyi bilirler arkadaşlar. Türkiye'de gelen enflasyon kötü geldi. Enflasyon 49.38 gelince yabancı şirketler bam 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 raporları yayınladı. Dün biz bu raporlardan işte sanırım Morgan Stanley ve bir şirket daha vardı. Onu söyledik. Bugün de rapor yayınlayan UBS var, Barclays var, Goldman Sachs var. UBS dedi ki İsviçre menşeli bir yatırım şirketi, anca dedi bu enflasyon verisiyle Aralık'ta indirir dedi Merkez Bankası. Benim de Kasım'daki şey bu 2.85'ler 2.95'leri görünce biraz zor. Onun indiriminin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Barclays, İngiliz Barclays ise dedi ki Aralık ayında anca indirebilir dedi UBS gibi. Goldman Sachs da dedi ben dedi 2025'in birinci ayında, Ocak ayında Merkez Bankası'ndan faiz indirimi bekliyorum dedi. Şunu unutmamak lazım. Şu an bizim enflasyonumuz %49.38 ile verilen %50 politika faizi. Politika faizi %50, enflasyon 49.38. Çok az. Ona 49.40 desek 60 pipslik bir reel faiz veriyoruz şu an. 60 pips. Şu an aslında rahatlıkla Merkez Bankası 50 pips faiz indirebilir. Ancak ben de Kasım'ı pas geçip biraz daha verileri görmek isteyeceğini düşünüyorum. Bir de İPA'nın bir araştırması var arkadaşlar. <laughs> İstanbul'da Allah kolaylık versin İstanbul'da herkese. 4 kişilik bir ailenin geçinmesinin 71.431 lira olduğunu söylüyor. Bir günde bir tweet vardı. Ben o tweet'e bir cevap verdim. Sadece büyük şehirlerde 4 kişilik bir aile masrafının, yani market masrafının ne olması gerekiyor? Hayatta kalabilmek için survival modla. Tabii herkesin kendine göre bir harcama şekli vardır. Ancak minimum bir et, balık insanın yemesi lazım. Bunlar temel ihtiyaçlar, bunlar lüks değil. Haftada bir defa bir et, haftada bir defa bir balık yenmesi gerekiyor. Ben 15.000 TL minimum 4 kişilik bir ailenin aylık sadece mutfak masrafı. Diğer çocuğun okul taksiti, yol, yolculuk, kılık kıyafet, eğlence, aidat, kira, elektrik, su, telefon, onlar ayrı bir şey. Onları ayrıca koyacaksınız. Böyle olduğunu düşünüyorum. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun arkadaşlar. Baktım 13. dakikalara <laughs> kadar gelmişiz. Böyle konuşunca da bazen çok konuşuyoruz. Şimdi hemen şuradan grafiklerimize bakalım ve grafiklerimiz geldi. Gördüğünüz gibi indirdi, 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 indirdi. 8903 aşağıda neydi? Bizim desteğimiz 8695 bir destekti. Ancak şöyle de şurada çizmişiz biz. 8903'ü çizmişiz arkadaşlar bakın. 8903'ü nereden çizmişiz? Bakın şuradan çizmişiz 8903. Şuradan. Gördün mü? Şunu bir bayımayı kapatalım. Bakın şuradan çizmişiz 8903. Buradan dönmüş endeks. Ne zaman? 3 Nisan 2024'te. Bizim çizdiğimiz destekten dönmüş endeks. Güzel. Yani çok da boş. <laughs> Bazı arkadaşlar diyor ki çok boş konuşuyorsun Selçuk Bey diyor. Arkadaşlar boş konuşmuyoruz. Bakın 8903'ü çizmişiz, koymuşuz buraya. Altta 8695 nokta atışı gibi. Bakın 2 saat bu baremler. 2, 4, 6, 8 ve tam altına iğne atmış ama barlar tam bu 8903'ün üstünde durmuş. Yani bundan iyisi Şam'da kayısı 9109'da kapatmışız. 2 saatlik hareketli ortalamanın üstündeyiz. İndikatörler çok hızlı soğuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok hızlı soğudu, aşağıya doğru indi. Bence şöyle 9167, 9170 diyelim. 9170 pazartesi günü üzerinde bir kapanış sağlayabilirsek arkadaşlar bence al sinyali yakacaktır ama yukarılara gidebilmek için buralardayız. Çok fazla yatayda dirençlerimiz var. Çok sağlam bir psikoloji bizi bekliyor arkadaşlar.
Yani bu noktalardan sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane direnç bekliyor. Hatta şunu da şöyle en yüksek koyduğumuzda 7. direnç de olacaktır. Bu psikolojiyi yönetmek önümüzdeki günlerde bence kesinlikle kolay olmayacaktır. Yok dirençten döndü, yok dirençten geldi filan diye. Bugün 15 dakika oldu. Varsın olsun. Bu kanalda yer alan yorum bilgiler. Karşılıklı sohbet, yatırım değil. İyi akşamlar.